Nasıldık ama?
Harikaydınız.
Abi ben diyorum albüm çıkartırsak rekor satış yaparız diye ya.
Herhalde oğlum.
Duru, seni buradan hemen götürmem lazım.
Ne oluyor?
Büyük abinin adamları buradaymış.
Allah kahretsin.
Hadi gidelim o zaman.
Burak? Burak nerede?
Bilmiyorum.
Onu burada bırakıp gidemem.
Partiye gelir diye bekliyordum ama gelmedi. Morallerim yerlerde anlayacağın.
Ne yapıyor bu çocuk? Derdi ne bunun? Gidin getirin şunu.
Hayır. Bu gecenin son şansı olduğunu biliyor. Bırakın bütün kozlarını oynasın.
Ne yapacak ki?
Birazdan göreceksin.
Yapayalnız kaldım Burak. Artık hiç arkadaşım yok.
Onu herkesin canını yakmadan önce düşünecektin inşallah.
Lütfen bari sen inan bana. Çok pişmanım. Herkesten af dilemek istiyorum ama kimse yüzüme bile bakmıyor.
Burak, yürü hemen gitmemiz lazım buradan.
Burak lütfen kal. Konuşacak kimsem yok.
Burak yürü dedim.
Lütfen gitme.
Burak yürü dedim.
Ya...
Siz gidin Aylin abla. Ben biraz daha kalmak istiyorum.
Burak hemen benimle geliyorsun.
Ya gelmek istemiyor işte, bıraksana çocuğu.
Sen karışma. Burak gidiyoruz, kafanı kıracağım yoksa.
Hadi lan nereye gidiyorsanız gidin artık.
Vallahi bundan böyle ne yapsa gönlümü alamaz artık. Murat defteri benim için sonsuza kadar kapanmıştır.
Sonunda.
Ağzıyla kuş tutsa olmaz bir daha.
Selam.
Neyse canım, kapatıyorum. Öpüldün, bye. Selam.
Ha. Hele şükür gelebildiniz ya.
Hadi hazırsanız hemen gidelim.
Bir dakika, bir dakika ya. Biri bana burada ne olduğunu açıklayabilir mi?
Ya Burak yolda anlatırız hadi.
İnanmıyorum. Ne yapıyor ya bu?
Şu kıza biraz yaklaşalım. Şifacı yanına gelebilir.
Açın abi açın. Bir ambulans çağırsın. Ya ambulans arasanıza, kız ölüyor.
Ya Duru bir şey yapsana.
Ambulans. Meltem. Eğer bunu Savaş yaptıysa bu çok fazla.
Ya bir şey yapsana Duru, kız ölecek.
Ambulans aradınız mı?
Aradık aradık.
Dayan güzelim. Dayan.
Kahretsin.
Oğlum ne yapıyorsun?
Sen burada kal. Ben çağırana kadar da sakın gelme.
Ya şifacı burada değilse? Resmen kızı öldürmüş olacağız.
Kes sesini. Şifacıyı bulmak zorundayım. Bunun için gerekirse partideki herkesi öldürürüm. Seni bile, anladın mı? Bu kim?
Bilmiyorum.
Ya nerede kaldı lan bu ambulans? Bir de arasanıza şunu.
Kız ölüyor Aylin. Duru hayatını kurtarabilir.
Büyük abi Duru'nun peşinde. Bu bir tuzak olabilir.
Ya ne tuzağından bahsediyorsun? Kız ölüyor diyorum.
Duru ne yapıyorsun?
Ölmesine izin veremem.
Kahretsin. Güzel. Herkes yavaş yavaş dökülüyor. Dikkatli izleyin. Aralarından biri şifacıysa mutlaka açık edecektir.
Ya Duru Allah aşkına bir şey yap. Kız ölmek üzere.
Alo.
Aylin, Duru'yu arıyorlar. Her yerde kameralar var. Sakın birbirinizden ayrılmayın. Çok dikkatli olun, tamam mı?
Hadi Duru hadi.
Bekle.
Aylin kameralara bakıyor. Anladı. Allah kahretsin, her şey ortaya çıkacak.
Ne oluyor?
Yüksek voltajla bütün kameraları devre dışı bıraktı.
Savaş, kameralar gitti. Hiçbir şey göremiyoruz. Sakın şifacıyı kaçırayım deme. Bu sefer gözünün yaşına bakmam. Anladın mı?
Anladım.
Şimdi biz bizeyiz hadi.
Hadi lütfen, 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 lütfen. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
İyi misin? Bak hiç iyi görünmüyorsun. Bırak artık.
Şimdi olmaz, biraz daha.
Planları işe yaradı. Şifacı burada.
Duru'yu buradan çıkarmamız lazım.
Nereye götüreceğiz?
Tuvalete.
Şifacıyı buldum.
Aa. Aa. Ne oluyor ya?
Kimse gördü mü beni kızın başında? Kimse fark etti mi?
Hayır, sanmıyorum.
Kameralar?
Ben kameraları bozdum. Yani korkma, seni hiç kimse görmedi.
Teşekkürler.
Aylin'le Duru içeride mi?
İçerideler abi. Kızın teki balkondan düştü. Duru da yardım etti işte.
Çakozlayan oldu mu?
Vallahi inşallah çakozlamamışlardır. Ee sen neredeydin?
Camgöz buradaydı.
Aman be! Üf.
Hemen uzamamız lazım buradan.
Tilki, ne oluyor? Tilki neredeydin?
Abi. Siz Duru'yu da alın bize gidin. Zaten evi biliyorsunuz. Biz de etrafa bir bakalım kanatsızla. Geleceğiz zaten peşinizden.
Bekleyin burada, ben hemen geleceğim, tamam mı?
Tilki nereye gidiyorsun?
Savaşı almam lazım.
Tilki saçmalama, bu kalabalıkta Savaş'ı bulamazsın. Kızın halini görmüyor musun? Vaktimiz çok az.
Tamam hadi. Hadi o zaman çabuk gidelim buradan.
Abi gözünü seveyim bunu ben yaptım deme. Gözünü seveyim bunu ben yaptım deme. Ya bu nasıl bir hayat ya? Aksiyonumuz bitmiyor ya. Korku filmi falan mı çekiyoruz biz? Hani yalandan olacaktı, şakacıktan olacaktı, tezgahtı falan. Kimse zarar görmeyecekti.
Oğlum kimsenin zarar gördüğü yok ki. Şanslı kızmış. Şifacı zamanında yetişti.
Abi nereye? Abi gözünü seveyim yine nereye? Ne olur ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.